Evet, değerli basın mensupları, e, mağdur vatandaşlarımızla birlikteyiz. Ne mağduru? TOKİ mağduru. Bakın, TOKİ mağduru. Şimdi bugün burada A K P iktidarının ucube yönetiminin ülkeyi nasıl yönetemediğini ve nasıl algı ile vatandaşımızın hayallerini kullandığının bir resminin, sadece bir resminin önündeyiz şu anda. İktidar söz veriyor, A K P iktidarı söz veriyor, verdiği sözü yerine getirmiyor. Yani ne, ne yapıyor? Milletimizin aklıyla alay ediyor. Bununla da yetinmiyor. Verdiği sözlerin üzerinden yine farklı sözler veriyor. Matruşka oyuncağı gibi, oyuncaktan içinden oyuncak çıkarır gibi A K P söz içinden söz, müjde içinden müjde çıkartıyor. Buna karşı vatandaşımız, milletimiz ne diyor biliyor musunuz? Yeter artık diyor, artık yeter. Hep herkes onu söylüyor. Boş vaatlere karnımız tok diyor. Tüm hesaplarını iki bin yirmi üç seçimlerini kazanmak üzerine kuran A K P, vatandaşımızın bir ev sahibi olma hayalinden maalesef oy devşirme peşine düşmüş. Bakın ne yapıyor ben bir anlatayım. Vatandaşı önce yardıma muhtaç hale getiriyor. Sonra da sosyal yardımları yoklukla perişan ettikleri insanlarımızın oyunu tahvil etmek için efendim mega proje, sözde yüz yılın projesi, sözde eksen değiştiren proje gibi algı şovlarıyla süslemeye çalışıyor. Buradan sesleniyoruz. Gider ayak milletimizin hayallerine oynamayın. Milletimizi hayal satmayı da bırakın. A K P TOKİ eliyle, TOKİ eliyle ev yapmak yerine ev yapar gibi görünüp milletimizi kandırmaya çalışıyor. Sayın basın mensupları, yirmi yıldır uygulanan yanlış politikalar nedeniyle Türkiye'de derin bir barınma ve bir konut sorunu yaşanıyor. Bakın öyle ki o sorun şu anda konut ve kira krizine dönüşmüş durumda. Görüyoruz kira fiyatlarını bütün her yerde. Konut hakkı bir insan hakkıdır. Buna inanıyoruz. yirmi yıldır da bu insan hakkı ihlal edilmiştir. yirmi yıldır da insan hakkı vatandaşımızın hayaliyle oynanarak oy devşirme ve algı siyasetine döndürülmüştür. Şimdi de, şimdi de Türkiye'nin kaderinin belirleneceği on dört Mayıs'taki seçim öncesi vatandaşlarımıza yine hayal satma peşindeler. Vatandaşımız ev sahibi olma hayalini kullanarak, tekrar vurguluyorum, yalanla, algıyla oya dönüştürmek peşindeler. Önümüzde durduğumuz bu arkamızdaki kaba inşaat Türkiye genelinde henüz tamamlanmayan pek çok ildeki TOKİ sosyal konut projelerinden sadece bir tanesi. iki bin on dokuz yılında müjde diyerek dar gelirli olan vatandaşlarımız için hatırlayın yüz bin sosyal konut yapacaklarını duyurdular, açıkladılar. Tarih on iki Aralık iki bin on dokuz. Bu tarihte sarayda büyük bir şaşalı bir törenle yüz bin sosyal konut projesi tanıtım toplantısı yapıldı. Hatırlayalım. A K P'nin Genel Başkanı Erdoğan aynen şunları söyledi o gün. yüzde on peşinatın ardından sekiz yüz aylık sekiz yüz doksan dört liradan başlayan taksitler ve iki yüz kırk aya varan vadelerle ev sahibi olma imkanını sağlayacağız dediler. Şimdi aynı toplantıda yine hatırlayalım, o tarihte henüz affını istememiş olan damat bakan Albayrak, o zaman biliyorsunuz Hazine ve Maliye Bakanı'ydı. Hazine ve Maliye'yi batırdı, affını istedi. yüz bin konutu vatandaşlarımıza kazandıracak bu proje modelinin finansal altyapısını tamamladık dedi. Ve dedi ki projeler bir yıl ila bir buçuk yıl içinde bitecek dedi. Tutanaklar orada, konuşmalar orada. Aradan ne geçti? üç yıldan fazla süre geçti. yüz bin hak sahibinden on binlerce vatandaşımız mağdur noktada. Bugün itibarıyla Türkiye genelinde pek çok ilimizde ve ilçemizde yapılacağı açıklanan sosyal konutlar ya kaba inşaat halinde buradaki gibi ya da temeli atıp bırakılmış durumda. Şu an önümüzde durduğumuz kaba inşaat halindeki bu bina, TOKİ konutları için yaşanan şu binanın, arkadaki binanın sürecini ben çok kısa ana hatlarıyla bir özetlemek istiyorum. iki bin yirmi yılında vaat edildiği gibi yapımına başlanan bin üç yüz elli konutun inşaatı tam iki yıl boyunca tamamen durdu. İnşaat için yüklenici firma işten çekildi. Ardından yeni yükleniciyle ihale sürecini bir şekilde tamamladılar. Sonuç, şu an projenin sadece yüzde otuz beş, yüzde kırk seviyesi tamamlanmış noktada. TOKİ'den hak sahibi olan vatandaşlarımız mağdur olmuş durumdalar. Hem de çok mağdur. Bir de TOKİ'nin çok önemli, TOKİ'nin bu bölgede yaptığı inşaat nedeniyle mağdur olmuş vatandaşlarımız var etrafta. Yani vatandaşlarımız barınma ve konut sorununa çözüm için hayata geçirilen projeyle daha da mağdur edildiler maalesef. Ve iktidar Hala çıkıp kendi yarattığı sorunu seçim öncesi vatandaşın hayalleriyle oynayarak yine milletimizin üzerinden yalanla, dolanla, algıyla oy devşirme peşine düştü. Bakın, TOKİ'nin yarattığı mağduriyetler yalnızca Tuzla'yla sınırlı değil. Denizli'de aynı durumda. Kocaeli Körfez'de bin beş yüz konutun şantiyesi kurulduktan sonra neredeyse yıllarca hiçbir çalışma yapılmadı. Bursa'da İnegöl, Yenişehir, Mustafa Kemal Paşa, Kestel ve Osman Gazi'deki sosyal konutlar hala tamamlanmadı. Samsun Atakum'da hak sahipleri taahhütnameyi imzalarken konutların nereye yapılacağını konusunda bilgileri dahi yok. Bu iller ve ilçelerimizin dışında onlarca il ve onlarca ilçemizde TOKİ'nin yarattığı mağduriyetler hala açık net ortadadır. Şimdi de yine A K P iktidarı TOKİ marifetiyle diyor ki seçim öncesi yine milletin ev sahibi olma hayalleri üzerinden bir milyon konut yapılacağı vaadinde bulunuyorlar. Allah aşkına buradan sesleniyorum. Bakın, daha henüz iki bin on dokuz yılında söz verdiği konutları bitiremeyen bu zihniyet nasıl millete utanmadan bir milyonun konutunu veriyor, hayali satıyor, hayal satıyor. Ayıptır, yazıktır, günahtır. yüz bin konutu yapamayanlar şimdi bunun on katı büyüklüğündeki konutu yapacaklarını hayalle, hayali anlatıyorlar. Bakın, TOKİ'nin verilerine göre yirmi yılda yoksul, dar ve orta gelirli vatandaşlarımıza yönelik yapılan, e, inşa edilen konut sayısı kaç biliyor musunuz? altı yüz kırk sekiz bin. Buna göre TOKİ ortalama yılda otuz dört bin konut yapmış. Yani TOKİ bu hızla vaat ettiği bir milyon konutu yapması için otuz yıl süre gerekli. Ben buradan tekrar soruyorum. Bu gerçekler ortadayken seçim öncesi sırf oy almak için algı siyasetiyle milletimizi kandırmaya utanmıyor musunuz? Bir de A K P kira artışlarına sözde yüzde yirmi beş sınır getirirken TOKİ'nin sosyal konut projelerindeki taksit ödemelerini memur maaş zammına endeksledi. Bu durum neye, neye neden oldu biliyor musunuz? Vatandaşların ödeme sıkıntısına neden oldu. Vatandaşlar ödeyemiyor. TOKİ'nin inşaat çalışmalarının yarım kalması ya da hiç başlamaması nedeniyle vatandaşımız hem kirasını ödüyor hem de zamlanan taksitleri ödeyemiyor. Baktığınız zaman bir taraftan gittiği yerdeki kiraları ödüyor, bir taraftan da taksit rakamları arttığı için o kiraları da o taksitleri de ödeyemiyor. Şimdi tekrar soruyorum. üç yıl önceki konut fiyatlarıyla şimdiki konut fiyatları bir mi?
Vatandaşımızı TOKİ eliyle pişman ettiler. Hak sahipleri aynen şunu söylüyor. Burada da görüştük. Keşke üç yıl önce TOKİ'ye girmeseydim de kendi imkanlarımla ev alsaydım. Şimdi onu da alamıyorum diye isyan ediyor vatandaşlarımız. Bu, bu vatandaşlarımızın, bu mağdurların suçu ne? Ama ben buradan umutsuzluğa yer olmadığını herkesin huzurunda söylüyorum. Değerli TOKİ mağduru vatandaşlarımızın hayalleriyle oynadılar. Ama merak etmesinler, bizler o hayalleri gerçekleştireceğiz. Kimsenin hayallerini rafa atmayacağız. Kimsenin hayalleriyle oynamayacağız. Çünkü milletimize veren söz, veren sözün biz tamamlayacağız. Milletimizin sözünü sadece millete söz verip sadece hayal satmayı iş zannedenler, bu şekilde oy devşirenler zaten önümüzdeki ilk seçimde gidecekler. Ve Allah'ın izniyle milletimizin desteğiyle biz sonuçlandıracağız. Çok değil, üç buçuk ay sonra vatandaşımız da mağdurlarımız da yeter söz milletin diyecek. Değerli basın mensupları, iktidarımızda Türkiye genelinde nitelikli sosyal konut projelerinin geliştirilmesi için imar ve şehircilik reformunu yapacağız. Bugün Türkiye'de kent, kentlerimizde sosyal konut projeleriyle ilgili yirmi dört kanun, on bir yönetmelik ve on dokuz kurum bulunuyor. Ve bu tam bir yetki, yetki karmaşasına neden oluyor. İşte biz bu karmaşaya da son vereceğiz. Çok değil, üç buçuk ay sonra yapılacak seçimin ardından da bunları birer birer hayata geçireceğiz. Tüm vatandaşlarımızın sağlıklı, güvenli, altyapısı tamamlanmış konuta erişimini kolaylaştıracak tedbirleri alacağız. TOKİ'nin asli görevi olan sosyal konut üretimine odaklanmasını sağlayacağız. Bu amaçla ihtiyaç duyulan kaynakları da hemen tahsis edeceğiz. Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi kanununu halkın elini kolunu bağlayan, servet transferine hizmet eden yapıdan söküp atacağız. Sağlayacağımız güven, istikrar ve düşük enflasyon ortamıyla maliyetlerin öngörülebilir hale gelmesini sağlayacağız. Uzun vadeli ve ödenebilir finans kaynaklarının da önünü açacağız. Konut sahibi olmak isteyen alt gelir grubu vatandaşlarımıza veya dezavantajlı kesimlere uzun vadeli ve uygun koşullu kredi imkanlarını sağlayacağız. Sosyal konut üretimini Hızlandıracağız. Dar gelirli ailelerimizin kira öder gibi taksitlerle konut sahibi olmalarını ya da düşük bir bedelle kira, kiralayabilmelerini milletimize hayal satmadan yerine getireceğiz. Dezavantajlı grupların, yeni evlenenlerin, uzun süre işsiz olanların sosyal konut imkanından önce en önce yararlanmasını sağlayacağız. Konut birlikleri ve kooperatiflerin dar gelirliler için kiralık sosyal konut inşa etmelerini ha, e, imkan haline getireceğiz. Kirada oturan dar gelirli yurttaşlarımıza gelir düzeylerine göre kira yardımlarını yapacağız. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin her yerinde bu manzara var. AK Parti iktidarı sözü verip, müjdeyi verip vatandaşın hayalleriyle oynamayı ve seçimden sonra unutmayı adet haline getirmiş bir iktidardır. Az kaldı zaten. Önümüzdeki seçimde bütün bunları sonlandıracağız ve vatandaşımızı gerçeklerle buluşturacağız. Değerli arkadaşlar, sorunun sebebi olanlar asla sorunu çözemezler. Vatandaşın hayalleri üzerine oynayanlar da önümüzdeki ilk seçimde gerekli cevabı alacaklar. Çünkü neden? on dört Mayıs'taki seçimde vatandaşımız ve milletimiz yeter söz milletin diyecek. Teşekkür ederim.